Merhabalar sevgili Özgürüz takipçileri. Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz. Son iki gündür Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan o saldırıyı konuşuyoruz. Tabii önemli bir diğer noktada Yenilikçi Parti'nin e, genel başkanı, C H P'den istifa eden eski büyükelçi de olan Öztürk Yılmaz'a da bir saldırı gerçekleşti. Partisinin genel merkezinde saldırı gerçekleşti. Edindiğimiz bilgi şu ki e, saldırgan Yılmaz'ın boğazını kesmeye çalışmış. Bunu yapamayınca da e, bıçaklı saldırı devam etmiş ve Yılmaz kan kaybı nedeniyle baygınlık geçirip hastaneye kaldırılmış. En azından durumunun iyi olduğunu belirtmek e, siyaset açısından çok çok önemli bir durum. Fakat e, en önemli konu şiddet sarmalı. Ülkenin içerisinde bulunduğu şiddet sarmalı. Hep cezasızlıkla sonuçlanıyor. E, toplumda uygulanan şiddet, yolda uygulanan şiddet, toplu taşımada uygulanan şiddet, çocuğa uygulanan şiddet, hayvana uygulanan şiddet. E, tüm bunlar cezasızlık politikalarıyla karşı karşıya ve tabii ki bunların en büyük destekçisi ise kadına yönelik şiddetin toplumda artık neredeyse kanıksanmış ve normal hale gelmiş olması. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılınca da bunun katmerlenmiş olması. Şimdi son olarak İYİ Partili Hüseyin Örs'e A K P Bursa Milletvekili e, Zafer Işık'ın bir saldırısı olmuştu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Erhan Usta, İYİ Parti'nin Grup Başkan Vekili, kendisiyle konuştuğumuzda hiç öyle kavga arasında oldu filan demeyin, çok uzakta alakasız bir yerde olan Zafer Işık koşarak geldi ve Hüseyin Örs'e elindeki taşlı yüzükle yumruk attı. Bu planlanmış ve hedefi belirlenmiş bir saldırıydı dedi. Ee, öte yandan e, İYİ Parti adam öldürmeye tam teşebbüs suçlamasıyla da bir suç duyurusunda bulunacağını söyledi. İyi de A K P'nin kendi iç dinamikleri, iç mekanizmaları yani disiplin mekanizmaları işleyecek mi? Ben gün içerisinde çok sayıda A K P'li milletvekiliyle görüştüm. Aralarında yönetici olanlar da bulunuyordu ve öğrendim ki A K P açısından böyle bir durum söz konusu değil. Zaten A K P sözcüsü Ömer Çelik de bunun ilk ipucunu vererek böyle bir değerlendirme yapmadık dedi. O değerlendirme yapılmadı ama genel eğilim şu an itibariyle herhangi bir soruşturmanın açılmaması yönünde. A K P'liler durumu normal karşılıyorlar. A K P'liler böyle şeyler olabilir diyorlar. Aslında Zafer Işık'ın fikrinden pek de farklı düşünmüyorlar. Ama Işık'ın yaptığının tırnak içerisinde yanlış olduğunu, Zafer Işık'ın da buradan gerekli dersi çıkarmış olduğunun da kendileri açısından altını çiziyorlar. Ve diyorlar ki bu meclis meselesi, bu partinin iç dinamikleriyle ilgili değil. Burada disiplin süreci işletilecekse meclis işletmelidir. Kaldı ki mecliste işletti bunu ve iç tüzük gereği iki birleşime katılmama cezası verdi kendisine diyorlar.
Tabii bu ne kadar yeterli olur? Toplumdaki siyasetteki bu şiddet sarmallığı karşısında ne kadar etkili olur, o ayrı bir tartışma konusu. Hoş, Zafer Işık'ın yani A K P'li ismin de meclisteki birleşimlere katılmaması konusunda e, pek bir üzüntü duyup duymayacağı da meclis karnesiyle birlikte ortaya çıkmış oluyor. E, çok rahat bir şekilde gözlemlemiş oluyoruz ki e, Zafer Işık sadece neredeyse beş yıl geçmiş olmasına rağmen biri yemin töreni olmak üzere dört defa meclis kürsüsüne gelip konuşma yapmış. Yemin törenini çıkarırsak neredeyse beş yıllık milletvekilliği döneminde üç konuşma yapmış. iki bin yirmide hiç konuşmamış. iki bin on sekizde yemin töreni dışında hiç konuşmamış. iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide de birer defa meclis kürsüsüne gelip konuşmuş şu an itibariyle. Ve A K P'de meclisin sorunu, meclis gerekli disiplin sürecini işletti, gerekli cezayı verdi yaklaşımı ağırlık kazanıyor parti içerisinde de, bunu da partililerden öğrenmiş oluyoruz. Yani en nihayetinde topluma şu kalmış oluyor: şiddet cezalandırılmayacak. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.